Dostlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Hemen çok hızlı sıcağı sıcağına G yirmi zirvesi Roma'da yapıldı. Oradan bir video yorumlayacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Fransa Cumhurbaşkanı Macron karşı karşıya geldiler. Çok kısa bir video ama çok fazla ipucu var içerisinde. Çok fazla mesaj barındırıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Macron arasında bir güç savaşı vardı. Bu güç savaşı bu çok kısa videoda beden tepkilerine yansımış. Hazırsanız Macron'u ve Erdoğan'ı beden dili üzerinden yorumlayalım. Evet dostlar, Erdoğan ve Macron. Şimdi bildiğiniz gibi pandemi dönemi, insanlar tokalaşsak mı, yumruklaşsak mı, işte yoksa dirseklerimizin birbirine değdirsek falan gibi kavram kargaşaları yaşarken Erdoğan yavaş yavaş Macron'un yanına doğru geliyor. Tam bu sırada Erdoğan elini uzatırken tabii görüntü birazcık e, kötü bir görüntü, çok kalitesi yok. Ama Erdoğan'ı şöyle dikkatli baktığımızda eli, elini uzatıyor, tokalaşmak isterken Macron'un elini yumruk yaptığını görüyoruz. Öyle olunca hemen Erdoğan da elini yumruk yapmak istiyor ve birlikte karşılıklı bir yumruklaşarak güya selamlaşıyorlar diyeceğim ama Erdoğan yukarıdan elini uzatarak geliyor ve yumruğunu birazcık da sert bir şekilde Macron'a doğru vuruyor. Dikkat ederseniz Macron'un eli birazcık aşağı doğru iniyor. Aslında bu bir karşılıklı güç savaşının ilk karşılaşmada o ilk intiba hali diyelim, beden diline yansıması, ilk tepki burada. Birincisi yukarıdan veriyor. Hani nedir mesela, tokalaşmada da bu vardı. Kim elini yukarıdan veriyorsa, yukarıdan uzatıyorsa güç bende, ben hakimim mesajı verme hali. Erdoğan burada yumruğunu yukarıdan uzatıp Macron'a daha sert bir şekilde vuruyor yumruğunu. Erdoğan, Erdoğan bunu yapınca Macron'un yumruğu hafifçe aşağıya doğru düşüyor. Şimdi burnun hemen ardından asıl mevzuya bakalım. İki tarafta yumruklarını birbirine tokuşturduktan sonra, öyle diyeyim, başları öne doğru eğilmeye başlıyor. İki tarafında başı öne doğru eğiliyor. Şimdi tabii ki burada maskeden mimikleri çok fazla göremiyoruz ama baş hareketlerinden bir tane mimik yakalayabiliriz. Nedir bu mimik derseniz, insanlar öfke duygusuna sahip olduklarında başlarımızda hafifçe öne doğru gider. Eğer başımız öne doğru gidiyorsa bu fiziksel şiddet uygulama ihtiyacının beden tepkilerine yansımasıdır. İkiliye de baktığımızda iki tarafında başlarını öne doğru hamle yaptıkları, böyle eğilme de demeyelim tam biz bunu ama böyle öne doğru gitmesi, öfke var. Öfkeyle birlikte iki tarafta birbirine bir fiziksel şiddet uygulama ihtiyacını taşıyorlar. Bunu da beden tepkilerine yansıtıyorlar. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Mimikler ve beden tepkileri özellikle bu tip durumlarda, bu kadar hızlı gelişen tepkilerde yalan söylemez. Geldik bir sonraki duruma. Şimdi yumruklar birbirine değdikten sonra Erdoğan biraz yukarıdan verdiği için Macron'un yumruğu hafif aşağıya doğru düşüyor. Orada tabii ki bir tane de bir hanımefendi var. O hanımefendi de Nijerya'nın eski Maliye Bakanı Iweala. Adı Iweala, uzun bir ismi var. Iweala diyelim. Iweala şu an kritik bir pozisyonda Dünya Ticaret Örgütü'nün genel direktörlüğünü yapıyor. O da arada <laughs> tamamen kalmış durumda. Yani Erdoğan'la Macron'un güç savaşında Iweala hanımefendi de arada kalmış durumda. Evet, biz tekrardan devam edelim. Şimdi yumruklar birbirine tokuşturulduktan sonra başlar da hafif öne doğru geldi. Bir öfke durumu var. Burada Macron hamle yapmaya başlıyor ve Erdoğan'a doğru meyil ediyor. Yumruğuna da dikkat ederseniz Erdoğan'a doğru Macron yumruğunu itekliyor. Ve o sırada hanımefendi de bakıyor ne oluyor <laughs> burada der gibi. Macron o güç savaşında birazcık daha öne geçmek için yumruğunu ileriye doğru çıkarıyor. İleriye doğru itekliyor ve ardından Erdoğan bırakıyor. Burada bırakıyor ve elini kalbine doğru götürüyor. Bu tipik Erdoğan'ın kullandığı jestlerden bir tanesi, elini kalbine götürmesi. Yani bir selamlama hali, bir dostluk mesajı şeklinde yorumlayabiliriz. Macron burada bir anda hani o güç savaşından Erdoğan'ın hızlıca o selamlama, dostluk kısmına geçişi karşısında hemen Macron da aynı tepkiyi gösteriyor. Yani aynalıyor. Beden dilinde bir aynalama tepkisi diyebiliriz. Karşımızdakinin beden tepkilerini tamamen aynı şekilde taklit etme durumu, ortak noktada buluşma hali. Ama burada aynalamada ilginç bir şey vardır. Aynı zaman dilimi arasında yapmanız gerekir. İkiliye dikkat ederseniz Erdoğan önce elini kalbine götürdükten sonra Macron da hemen götürürken Erdoğan bırakıyor. Ciddi bir uyumsuzluk ortaya çıkıyor. Ve bu aynalama olmuyor. Aynalama da aynı anda yapılması gerekir. İki tarafın arasında uyum varsa, ortak noktada buluşma isteği varsa zaten beden tepkileri de otomatikmen birbirini taklit etmeye başlar. Yani şu anda gördüğünüz gibi Macron elini kalbine götürmüş, Erdoğan avucu açık bir durumda. Tamamen bu uyumsuzluk söz konusu. Gönül isterdi ki maskeler olmasın, mimiklere bakalım ama benim tahminim öfkeyi zaten baş hareketlerinden anladık ama burada da birbirlerine davranışa verilen tiksinme tepkisini kuvvetle muhtemel gösteriyorlar. Duruşlarından en azından bunu çıkarmış olabiliriz. Evet, videoyu şöyle genel anlamıyla yorumlayacak olursak, şimdi bu iki kişiyi Erdoğan ve Macron uzun zamandır çok da anlaşabilen tipler değil. Özellikle iki konu başlığında birbirlerinden çok ayrılıyorlar. Hem Orta Doğu Suriye meselesi hem Afrika'daki durumlar. Bildiğiniz gibi Fransa'nın Afrika'da belli bir gücü var. Türkiye'de orada söz sahibi olmak istiyor. Fransa buna çok izin vermek istemiyor. Libya meselesi falan filan gibi durumlar var. Dolayısıyla Macron'la Erdoğan arasında burada ciddi bir güç savaşını da hemen gözlemlemiş olduk. Beden tepkilerine yansıdı. Peki şöyle bir baktığımızda hangisi daha güçlü duruyor derseniz aslında ikisi de eşit gibi görünüyor. Yani Erdoğan'ın ilk başta dostane gelmek isteği, Macron'un yumruk kartını çekmesi, Erdoğan'ın yukarıdan yumruğa yumrukla yumruk, yumruk e, karşılığını vermesi, Macron'un o yumruğu iteklemesi, ikisinin de öfke göstermesi, sonrasında Erdoğan'ın hani kalbini elini götürüp o dostane selamlama arzusu, Macron'un hadi buna ben de karşılık vereyim derken aralarındaki uyumsuzluk. Bu ikilinin arasındaki bu uyumsuzluğun, bu anlaşmazlığın hala devam ettiğini ve bundan sonra da devam edeceğini gösteriyor. Yazın bir kenara. Beden dili, mimikler yalan söylemez dedik. İlerleyen günlerde Fransa ile Türkiye arasındaki ilişkilerin, en azından Macron ile Erdoğan arasındaki ilişkilerin çok da iyi bir seviyede ilerlemeyeceğini, problemlerin bir süre daha ikili arasında, ülke bazında da devam edeceğini söyleyebiliriz. Evet, renklere çok girmedim. Renkleri biraz size bırakıyorum. Sizler ne görüyorsunuz bu kadarcık kısa video içerisinde? Sizin düşünceleriniz ne? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz de, bunu da çok fazla söylemiyordum ama yani bir beğen tuşuna basın. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize de videoyu gönderebilirsiniz. Videoyu paylaşabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, G yirmi zirvesi Roma, Macron ve Erdoğan dedik. Bir başka videoda bir başka konuyla yeniden birlikte olmak dileğiyle sevgiler.